Llamayı kaybettik. Onu bulmalıyız Adrian.
Evet Arseny, ben burada kalayım, buralara bakayım. Sen de git etrafı araştır.
Tamam, ben gidiyorum.
Yok. Ha, o da ne? Zombi?
Adrian bırak şu zombiyi, hadi bulalım şu lamayı.
Ha, hayır Arseny, ha, olmaz. Bu zombinin burada olmasının bir anlamı olmalı. Sen git lamayı bul.
Tamam.
Gel buraya. Senin için uçuş zamanı. Bakalım bu ağaç kovuğunda neler saklıyormuş. Belli ki bu sandıklarda önemli bir şeyler var.
Adrian o sandıkları nasıl buldun?
Zombiden.
Adrian neyse koş, lamayı buldum. Buldum. Aa, unicorn.
Yok.
Bulduk.
Ha, çok yoruldum. Hemen gidip bunları açalım. Bunları açmamız lazım. Arseny, sandıklardan başlayalım.
Tamam.
Bunlar güzel. Bana bunlar çıktı.
Bana da bunlar çıktı.
<laughs> Aynı şeyler. Ha, bu sana da çıktı.
Bunlar bana ait cephaneler. Hadi birleştirin.
Aa, bir sürü silahım var.
Al bakalım. Şimdi sıra Llama'da. Bir önceki videodan tecrübeliyim. Alttan açmalıyız.
Bakalım ne çıkacak.
Adrian açıyoruz. Adrian hazır mısın?
Evet. Bir sürü poşet.
Tamam kalmadı. Gel Adrian birlikte açalım.
Raslord.
Adrian bana çanta çıktı.
Kardeşim.
Sıra sıra poşetleri açalım ve bakalım kime en iyi ganimet çıkacak. Ben poşetimi seçtim.
Ben de bunu seçtim. Tamam. Hemen açalım. Bana Scar çıktı.
Aa, aa, umutsuzum ama bana tuğladan galiba grafiti çıktı. Peki ne yazıyor burada? Bunu galiba toplamak lazım. Um, şu an emin değilim ama galiba burada G G yazıyor. Evet, burada G G yazıyor. G G iyi oyun demek bilmeyenler için. Aa, tamam işte. Böyle gözüküyor genelde ama ben toplayamıyorum. <laughs>
Hadi çıkanları kendi sandıklarımıza koyalım.
Mantıklı. Tamam. Ee, biraz sığmadı ama yine de. Ee, tamam. Bir sonraki poşetleri seçelim.
Ben de bunu seçtim.
Tamam.
Bana minnoş takım liderinin çantası çıktı.
Bana da bomba atar.
Adrian sana gıcık oldu.
Şimdi patladı. <laughs> Ee, ben seçtim.
Tamam.
Tamam.
Ben seçtim.
Açıyoruz. Orada skin vardır değil mi? Kesinlikle. Um, mavi silah.
Olamaz.
Biraz güzel.
Adrian.
Ben. Hayır.
Adrian bir bomba atsana şuna ya.
Al sana roket atar.
Aa, Adrian roket atar çıktı.
<laughs> Sihirli ellerim var.
Yo, sihirli ellerim var. Seçerken çok iyi seçiyorum.
Yani. Hah, devam devam.
Hadi karıştıralım.
En sonunda güç analizi yapacağız. Aa, bu güzel gözüküyor ama hmm, ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam.
Ay.
Şimdi
Um, unicornlu bir, lamalı bir ya, çanta.
çanta.
Adını bilmediğim ama çok iyi bir silah çıktı.
He iyi mavi.
Tamam. Açalım.
Açabiliyordum. E açabiliyordum.
Rex'in çantası. Efsanevi.
Evet.
Ben de bunu açayım hemen.
Ha, umarım orada skin çıkmaz.
Bana tam bu şarjör çıktı.
Ay.
Sadece dört paketleri kaldı.
Son iki seçim. Tamam, ben bunu alayım.
Tamam, ben de bunu...
Ee, bu kötümse.
<gasps> Hayır, hayır, hayır Adrian.
Hadi ya.
Pompalı çıktı.
Sende ne var?
Bende kötü bir şey var, onu biliyorum. Kesin. Hani bana yani avantaj sağlayabilirsin bana hemen.
S M G.
Susturuculu hafif makineli tüfek.
Güzel. Ha, buraya buraya.
<sighs>
<laughs> Son iki kaldı. Hadi taş kağıt makas yapalım. Üçe kadar kazanan seçer.
Ee, hayır.
Bir sıfır. İki sıfır. Ya ben senin iki bir. İki iki. <laughs> Ya.
Ama.
Oo güzel.
Hemen. Hemen açayım.
Bunun grafitisi çok güzel. Ha, böyle döndüreyim.
Bu eski zamanın en iyi silahlarındandı. Bu FAMAS. Hadi.
Hadi analize geçelim.
Bana bu çıktı.
Aa, bu bir roket atar. Güzel bir silah. Bana da onu engelleyecek drift grafitili duvar çıktı.
Onu engelleyecek derken yani bazukanın onu yıkabileceği.
Bir kez.
Onun için.
Tamam neyse. Pıtış.
Ve bazuka yenmiştir. <laughs> Hafif makineli tüfek, taramalı, tambur şarjör, Scar, takım liderinin çantası ve FAMAS.
Bomba atar. Taramalı tüfek. Pompalı tüfek.
Rex'in çantası. Ve ve unicorn çantası.
Görünüşe göre ben kazandım.
Tebrikler Arseny. Şu duvarları da birleştireyim de.
Peki arkadaşlar, sizin Battle Pass'iniz var mı? Yorumlara yazın. Bay bay.
Ve aşama kaçsınız? <laughs> Bye. Ben aşama dördüm. <laughs>
Bense yirmiyim.
Ay işte böyle. Yani noobuz işte.